Hala.
Dur düşünüyorum, dur.
Ne düşünüyorsun?
Bir Naciye vardı, hatırladın mı? Hani bizim iki yan apartman arkada oturan. Kocası maliyede çalışırdı hani. Onların bana tayinleri çıkmıştı, hatırladın mı? Da onların kızları mı vardı, oğulları mı onu düşünüyorum.
Ne diyorsun hala ya? Ben bilmiyorum Naciye falan. Benim derdim başımdan aşkın zaten.
Kızları varsa fena ama oğulları vardı galiba. Bir on gün onlarda kalırsın. Çok severdi Naciye beni. Ah canım.
Hala ne yaptın sen? Yapın bir otel motel bir şey ayarlar herhalde.
Otel yemeği mi yiyeceksin Sadi? Bak zehirlenir kalırsın oralarda, kimsenin ruhu duymaz. Naciye bir sarma sarardı Sadi. Böyle incecik parmağım kadar.
Sen şimdi işi bırakma mı diyorsun?
E maaşın yatıyor, S S K'n ödeniyor. Oturduğun yerden para kazanıyorsun. İşi bırakırsan kirayı nasıl ödeyeceksin acaba?
Hala adam istemiyor işte, bizi gördün. İstemiyor.
Nazdır o, naz, naz. Enişten de bana yapıyor. Kaç kere beğenmiyorsan git babanın evine diyor. Gidiyor muyum ben? Asla. Evliliğin tuzu biberi bunlar. Öyle ilk kavgada yatak ayırmak yok çocuğum.
Hala ne evliliği ne yatağı ya.
Cep telefonlarımızı kapatalım lütfen.
Eniştem mi yapıyor sana bunları? Bak o eniştemi çok fena yapacağım, haberin olsun ha.
Çemkirme eniştene. Hem ne Nemrut şeymiş o Tülay denen matafa. Aman sinsi. Bana bak, onların tuzu kuru evladım. Onların birikmiş kira borcu yok senin gibi. O sinsilere bakma sen. Onlar yarın öbür gün bırakırlar programı. İşte bu. Sen işine gücüne bak evladım. Uyma onlara çocuğum. Anladın mı? Şu durakta ineceğim ben. Pazara gideyim de şu pazar alışverişini yapayım. Orta kapıyı açar mısınız?
Basmadın ki.
Bastık ya evladım.
Ya hep bastık diyoruz, hiç basmıyoruz. Bırak ya. Neyse hadi ben şey yapayım, indireyim.
İlerideki durakta dur o zaman. Akşam enişten uyumadan oturup konuşalım çocuğum, hadi. Münasebetsiz çekilin şuradan.
Arkalara doğru ilerleyelim mi Sadi?
İlerlemeyelim, ben ineceğim birazdan.
Ne yaptın görüşmeyeli?
Ne yapayım? Hiçbir şey yapmadım.
Ay canım ya, çok özlemiş beni. Bensiz bir şey yapamıyor.
Şimdi hanımefendi tam olarak anlayamadım ben. Siz bir lokantada yemek yiyip zehirlendiniz ve şikayetçi mi olacaksınız?
Yok, daha genel benim sorum. Sorum şu. Hangi şartlar altında bir catering şirketi kapatılır, hizmet veremez hale gelir?
Catering?
Dizi çekiyorlar ya, onlara yemek getiren şirket olmuyor mu?
Hangi dizi?
Genel soruyorum işte. Diyelim ki bir dizi var. Oraya yemek götüren şirket ne yaparsa kapanır, o işi yapamaz hale gelir.
Onun için mevzuata bakmam lazım.
Diyelim setteki herkes ishal oldu. O zaman kapatılması için yeterli midir bu?
Sanırım yeterli olur.
Peki üç dört kere dışarı çıkartan ama öldürmeyen mikroplar nelerdir?
Mevzuata bakmam lazım onun için.
İyi tamam, siz bakın ben bekliyorum.
İyi tamam da siz niye bunu bana soruyorsunuz?
Hanımefendi? Hanımefendi iyi misiniz?
Neyse ya, buraya kadar bile iyi geldik. Çok teşekkür ederim ben size. Sağ olun her şey için.
İyi günler.
Nasıl olmuş?
Güzel.
Güzel. Onu ben de biliyorum. Ama nasıl güzel?
Nasıl mı güzel?
Ne bileyim böyle işte işte giyilir mi güzel yoksa balayında giyilir mi güzel? Bak işte bir hayal et. Diyelim nişanda giymişim bunu.
Nişan mı?
Nişan işte. Evlilik öncesi genel tatbikat. Son prova.
Ha, nişana gidiyorsun.
Kim bilir? Mevsim uygun. Evlilik çağında çok arkadaşım var benim. Sen de gelirsin.
Nişan mı? Ne zaman nişan? Yok ya, bu ara benim işler biraz karışık. Meslek hikayeleri her an bitebilir.
Ciddi misin?
Muhteşem olay değil.
Sadi sen muhteşeme dönmek için beni kullanmıyorsun değil mi? Benimle yakınlaşıp işe geri dönmeye çalışmıyorsun yani.
Seninle yakınlaşıp mı? İyi de otobüste sen belirdin ya. Çektin indirdin beni. Alışveriş yapacağız dedin ya.
Ne yani? Ben mi muhteşemi bahane edip seninle yakınlaşıyorum?
Öyle mi yapıyorsun? Ya ne diyeceğim? Halam var ya. İşten ayrılma diyor. Ya tamam ayrılmayayım da abiler ne yaparsa mecbur onu yapacağım ben. Beni orada tek tutmazlar yani. İşin gücün yoksa işsiz kal ondan sonra. Ah muhteşem neredesin?
Nedir?
Zehra?
İşim gücüm var oğlum, niye çağırdın beni buraya?
Ne çağırması?
Acil gel dedin ya.
Yok.
Zehracığım, geldin mi canım?
Hale, senin ne işin var burada?
Nişan elbisesi bakıyoruz Sadim'le.
Nişan elbisesi mi abi?
Ay, yoksa sır mıydı? Daha kimseye söylemeyecek miydik Sadi?
Neyi?
Nişan elbisesi baktığımızı Sadim'le.
Bunu söylemek için mi çağırdın beni buraya?
Ya ben çağırmadım.
Ben çağırdım kız. Bir türlü elbise beğenemedim. E, abin de hiç yardımcı olmuyor.
Ya sen benim telefonumu mu kullandın? E kontörü azdı bunun.
Az değil Sadi, hiç yokmuş. Eksiye düştü. Bu elbiseyi alıyoruz.
Sende bir kredi kartı var diye onda limit var mı ya?
yüz lira.
Ee, bir şey demedin elbiseye. Yakışmış mı? Çok mu yakışmış?
Evet. De bu böyle olmayacak biliyorsun. Bir üst seviyeye geçiyorum ben, haberin olsun.
Bir seviye.
Sadık bir adamım geçmişini araştırıyor şu an.
Geçmişim mi?
Müstakbel gelinlerini mahalleye sorduran kaynanalar gibi düşün. Hamama gidemedik ama arama motorumuz var.
Gizleyecek bir şeyim yok ki benim.
İşe bak. Senin de kaşların bir havaya kalkıp sonra iniyor mu yalan konuşurken?
Yo.
Alnında seyiriyor mu ne kız?
Yo.
İyi işte, beni bir dertten kurtardın. İşin yoksa şimdi kornbakterium difterya araştır.
Ne?
Hadi görüşürüz.
Demek kontrol yapmalı o zaman. Sadi. Şekerim mi düştü benim? Ha iyi değilim ben. Beni bir taksiye bindirsene.
Ne oldu? Zehra mı bir şey dedi?
Ne dedi?
Yakalayamayabilirsen üzülme sen. Hayatın olmuş işler güçler.
Aman Sadi, oldu mu şimdi bu?
Hala ama senin ne işin var burada ya?
Oğlum soyunup giriyorsun salona, sapık mısın nesin? Nedir bu acelen, nereye yetişiyorsun?
Ya hala terlemişim görüyorsun. Banyoya gireceğim. Kendi evimizde de dolaşamayacağız ya. Al. Yani halamızın kendi evinde.
Otur yamacıma, yıkanırsın sonra.
Sen niye geldin?
Sinsilerden ne haber?
Hangi sinsiler?
Sesi güzel olan bıyıklıyla sesi çirkin olan yaşlı. Üf deme, işi gücü bırakmak ne demek Sadi? Onların tuzu kuru evladım. Senin başka ekmeğin yok. Sen git kapı gibi, kapı gibi gümrük memurluğunu bırak, kapı gibi kapıcılığı bırak.
Kapıcılık değil hala. Kanuni'nin çalışma odasının ka...
Sene, neyse ne. Para kazanıyorken, ha bu çocuk bir gün kira öder diyordum eniştene. Vallahi zor tutuyorum artık evladım, zor tutuyorum. Zengin Araplara verecekmiş evi kiraya. Söyleyeceğim son söz de budur Sadi. Sen şu sinsileri ara da bir ağızlarını yokla. İstihbaratımız olsun, tamam mı? Hadi oğlum, ben çıkıyorum. Akşama Zehra'yı da al, bize yemeğe gelin, çok güzel fasulye aldım pazardan. Eniştenin de elini öpün, bu iş bitsin çocuğum, tamam mı? Hadi güzel.